Amerika'da Kaliforniya ve Oregon eyaletlerinde son bir aydır söndürülemeyen orman yangınları var. doksan bir noktada çıktı orman yangını ve dediğimiz gibi bir aydır kontrol altına alınamadı. O doksan bir noktanın bazı bölgelerinde yüzde yetmiş dörtlük oranda kontrolün sağlandığı yerler var. Bu bile zafer ilanı edilmesine sebep oldu Amerikalılar tarafından. Ama dediğimiz gibi söndürülse de bazı noktalar, diğer noktalarda yeniden yangınlar çıkıyor. Çünkü Amerikalılar buna Temmuz-Ağustos yangınları diyorlar. Her yıl yaşanıyor bu orman yangınları, bilhassa da Kaliforniya, Oregon ve Nevada eyaletlerinde. Şimdi bu son yangına gelecek olursak, merkezi kaynaklar, bilhassa Oregon'daki merkezi kaynaklar federalleri suçluyor. Neden? Bir yıldırım çarpması sonucu bu orman yangını çıkıyor ilk başta geçtiğimiz ay ve tam bir hafta boyunca bu yangına müdahale edilmediği yönünde iddialar ve hatta tespitler var. Federallerin yangına müdahale etmeme, ilk başta yangın çıkınca olayları kendi seyrine bırakma, alevlerin kendi kendine sönmesini bekleme gibi bekle gör politikası var. Bu politikayı bu yangınlarda da izlemekle suçlanıyor federaller. Şu ana kadar Oregon'da tamı tamına dört yüz bin hektarlık alan küle döndü. Yani kabaca tabir edeceksek neredeyse İstanbul'a yakın bir yüz ölçümde ormanlık alan haritadan silinmiş oldu Amerika'daki bu son yangında. Binlerce hayvan telef oldu, yüzlerce de ev kül oldu, binlerce insan yaşadıkları yerlerden tahliye edildi ve hatta işte ormandan kaçarken alevlerin ortasında kalan geyik sürüleri de kameralara bu şekilde yansıdı. Amerika'daki bu son orman yangınında yardım kuruluşları da sınıfta kaldı. Bölgeye ne Kızılhaç ne de devletin yardım kuruluşları giremedi. Ne yaptı oradaki insanlar? Sivil inisiyatif devreye girdi. Gönüllü bazı kişiler kendi imkanlarıyla yiyecek, içecek kolileyip alevlerin arasına dalıp oralara yardım götürmeye çalıştı. Oregon'daki yangınla birlikte gökyüzünde devasa yangın bulutları ortaya çıktı. Ve bu yangın bulutlarının önümüzdeki günlerde ya da aylarda yeni bir çevre felaketine yol açacağı iddia edildi. Tabii çevre demişken işte iklim meselesi, küreselciler özellikle bu yangın bulutları meselesinin üzerinde çok duruyorlar. Bununla birlikte bazı küresel şirketlerin arazilerinin bu bölgelerde olması e, olduğu yönünde de iddialar var ve tabii ki komplo teorileri de havada uçuşuyor. Onlardan birisi de sabotaj meselesi. Sabotaj e, şu şekilde: bu yangınların kasıtlı olarak çıkarıldığı ve yönlendirilmiş enerji silahıyla bu yangınların çıkarıldığı öne sürülüyor. Amerika'da uçak da var, itfaiyeciler de var. Oregon'da doksan bir noktada yangın çıktı. bin dokuz yüz itfaiyeci bu yangına gece gündüz müdahale etmeye çalışıyor ama dediğimiz gibi söndürülemedi. Bir aydır ormanlar yanıyor Amerika Birleşik Devletleri'nde. Çünkü orman yangınları böyle. Ne tarafından müdahale ederseniz edin, o alevler e, kısa sürede işte rüzgarın da etkisiyle başka yerlere sıçrıyor ve önü alınamaz bir şekilde o yangın e, ve alevler maalesef devam ediyor. Amerikalılar buna alışık. E, Avrupalılar da alışık. Özellikle Akdeniz bölgesi, İtalya, İspanya, e, Yunanistan yıllardır e, bu tarz yangınlarla mücadele ediyorlar. iki bin on ikide Yunanistan'da Sakız Adası, yani ucu bucağı belli, neticede bir ada. O adada yangın çıktı ve ada yangın olmasına rağmen bir ay boyunca alevler söndürülememişti. Öte taraftan Yunanistan'da yine iki bin on sekizdeki yangın beş günde kontrol altına alındı ama yüzden fazla insan o yangında can vermişti. Avustralya'da iki yüz kırk gün boyunca söndürülememiş yangın hala kayıtlarda. Ya da işte İsrail'de iki bin ondaki e, Karmel Dağı'nda çıkan orman yangınında e, cezaevi nakliye aracı alevlerin ortasında kalmış ve mahkumlarla birlikte gardiyanlar kırktan fazla kişi e, yanarak feci şekilde ölmüşlerdi İsrail'deki orman yangınında.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.